Genel Yiyici'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere iki adet yerel Aydın gazozu tanıtacağım. Biri Nazilli gazozu, öteki ise Madran Çine gazozu. Bu gazozları şişe tasarımından asit aroma dengesine kadar inceleyeceğiz. İlk olarak ikisi de aynı milime sahip. İkisi de 250 milim. Fiyatları yaklaşık 2,5-3 lira civarında. Ancak Nazilli gazozunun şişesini daha heybetli yapmışlar. Tasarım olarak da biri daha afilli bir tasarıma sahipken diğeri daha sade bir tasarıma sahip. Şimdi teker teker açıp diğer incelemeleri yapalım. Gazozların kapak tasarımına gelecek olursak Nazilli gazozun üstünde Efe figürü olurken diğer Madran gazozu da düz boş bir kapağa sahip. İkisinde de glikoz şekeri kullanılmış, yani pancar şekeri söz konusu değil. Nazilli gazozunda sade, paketin önünde sade diyor ancak arkada karışık meyve aroması demişler. Ötekinde zaten karışık meyve diyor. Şimdi teker teker tadına bakalım. İlk önce Nazilli gazozununkine bakalım. Yani asit oranı ortalamada ama şeker oranı birazcık örneğin Beyoğlu gazozundan daha fazla gibi. Şimdi Madran gazozuna bakalım. Madran gazozunda da asit oranı Nazilli gazozundan daha fazla, yani bir dili ve boğazı yakacak kadar acılığı var. Birini önerecek olsam Nazilli gazozunu önerirdim çünkü daha az içtikten sonra susatıyor ve asit aroma dengesi daha iyi. Ayrıca şeker aroması da yani damakta daha az kalıyor. İzlediğiniz için teşekkürler.